Dostlar selamlar, hepiniz yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle tam, tam demek doğru olmaz, seksen beş doksan tane Glory Chest kırıyoruz. Evet, biliyorsunuz yakın zamanda gelen bir patch ile beraber elli kill göreviyle, elli karşı ırk kesme göreviyle bize bir kutu veriyordu. Chest of Glory diye. Bunun içerisinde yeni silahlarla beraber yüksek oranda iyi droplar atıldığı söyleniyor. Tabi Basic Attack Scroll'lar da alabiliyoruz ki bu kotayı ben dolduruyorum muhtemelen. Şimdi klanca, Paladores klan olarak hep beraber biriktirip kırdığımız videoyu sizlerle paylaşacağım. Bunu canlı yayında yapmıştık fakat bayramda böyle canı sıkılanlar olabilir. Hani izleyecek bir şey bulamadık diyenler olabilir. Onların hoşuna gideceği, en azından bilgi sahibi olacağı bir video olacak. Hani en azından acaba kırmaya değer mi? Bunlar işte elli kill görevi birazcık sıkıntılı bir görev. Sürekli koşturmak zorunda kalıyorsun. Çok fazla kalabalık. Lunas karsanız karşı ırk çok az olduğu için çok uzun sürüyor. Hani bunu yapmaya değer mi? Onu anlamak için bir video hazırlamak istedim size. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkasından tekrar bir daha böyle videolar gelecek. Hani Glory Chest toplu kırım veya tek tek sizlerle canlı yayında elde ettiğimiz deneyimleri paylaşacağımız videolar. Güzel abi, kırdık mikrofonu. Gelecek. Bakalım neler atmış. Canlı yayın tekrarı olacak. Discord'da arkadaşlarımın kırdığı ekranları paylaştım. Onlarla beraber hani yayın tekrarı gibi düşünün. Olacak. Hani hepsini ben kırmadım. Onlar kendi şanslarını kendi denediler Discord'da. Ben de ekran paylaşımından sizlere sundum. Umarım keyif alacağınız bir video olur. Droplar belki şaşırtacak, belki de beklediğimiz şeyler diyeceğiniz tarzda bir video olacak muhtemelen. E hadi bakalım geçelim şöyle bir videoya. Ekranı veriyorum beyler ben size. Let's go. Bol şans. Yayında görüyoruz, tamam. Nasıl istiyorsan, nasıl rahat hissediyorsan. Hazır mıyız chat? Valla kanka ben bile heyecanlıyım şu an. Bunu verme be. Bunu verme ya. Küfür eder gibi ya. Bak. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. M H hoş geldin. Yardımlaşma. <laughs> Rastgele eyvallah. Arkadaşlar klanca Glory Chest kırıyoruz. Oyundaki en değerli chest şu an. Tabi yersen yani, gördüğün gibi. Kutulardan yeni silahları falan atıyor. Onları deniyoruz şu an. Aleykümselam Müco, hoş geldin. Müco'cum ne yapıyorsun? Patlatacağız bugün inşallah. Hadi bakalım. Tam küfürlük değil mi bu arada ya?
İyi kanka, teşekkür ederim. Sen git elli adam kes, sana R'ye şart atsın. Harbiden ya. Ulan altta bir unique yazar insan be. Ali Başkan terör estiriyor şu an, sinirlendi. Oh ah be. Neyse en azından üç dört G B. İyi meh, fena değil. Geldi mi? Hadi. Ananı avradını. Nice try. Aynen nice try ya, çok fena değil. Hadi bakalım. dokuz tane de İlker'de varmış. Bakalım ne çıkacak. Zarar yok değil mi? Kanka bunda para vermiyorsun. P K atarak aldığın kutulardan. elli kill yapıyorsun. Kutu veriyor. Ranger Child. <laughs> Ver oğlum gem... Ya. Facelifter. Mage kollu. Püh. Aha Overseer. Allah'ım. En azından unique atabiliyor. <laughs> Eternal Axe. Hiç üzülme, diğer sandıkları göre hele bir. Vixen. Oğlum senin yine kötü değil ya. İlker gerçekten hep gülüyor. Değil mi? Güzel Rafi abi. Harbi atıyor lan. Vallahi sen iyi yırttın ha. Bakalım ne gelecek. dokuz chest. Zevkte aldı adam Avenger'ı. <laughs> Hadi bakalım. Abi klandan birine en azından şöyle bir tane Sledgehammer falan sallasın ya. Aytopya hoş geldin kankam. Battle Shield. Güzel. Meh. Güzel. Re- me- şey değil mi? Rock kolluk mu? Kaç para yapıyor? Ha, ulan sarı atarsın da bunu atmazsın be. Son kutu. Ya anan yansın ya. Reaper geliyor, totem yaptım. Agalar.
<laughs> Saytopia ikinci ayın kutlu olsun kankam. Kasene bereket, eyvallah. Beyler Glory Chest kırıyoruz bu arada, haberiniz olsun. Oyundaki P K atılarak elde edilen kutuları toplu olarak klanca kırıyoruz. Şu ana kadar üç tane unique aldık. Onlar da çok işe yarar unique'ler değil. Overseer falan aldık. Avenger. Bir de Cleric Pendant'ımız var. Başka bir şey yok. Ben yayında açacağım. Ekran vermeme gerek yok. dört tane var bende. Diğer çarda da üç tane var. Onları da kıracağım. Araya serpiştireceğim. Tıkladım bir tane. Sunshard güzel. Boku temizleyelim abi. Bir tane daha vurdum. Ranger Shield. Bir tane daha aldım. Güzel abi. En güzellerini ben aldım. Benden iyisi yok. Bir tane daha aldım. Bu ne? Sol. Aha. Soulstone ne lan? Yeni gelen taştan değil mi? Bu yok çünkü. Var lan beş M pazarda. Anan yansın. beş M ne? What the fuck? Kanka ben iptal. Ben finito. <laughs> Kaç tane var Suat'ta? on sekiz tane var. Vay kirli çıkı. Şimdi on sekiz glory daha geliyor. Suat'ı ben şanslı hissediyorum ya bu arada. Oh, çift topuz geldi. <laughs> Golden Snake. Artı sekiz olursa kurtarıyor. Ah, Storm sandım var ya. Ya ananı bu çok benziyor Storm'a ya. Bir daha. Abi çift unique güzel. Devam. Ah be. Saldır Suat geliyor. Ancient Sledgehammer yolda. Ah ulan. Takım atıyor sürekli. Mutlucum teşekkür ederim kankam. Eyvallah, kesene bereket. yirmi üçüncü ayımız kutlu olsun. Benim hesapta niye yayın açıyorsun? <laughs> Ah ulan. Lan unique S C atma. Unique atıyorsan unique at. Bu çocuk alacak bir şey ya. Ben hissettim yani, geliyor. <laughs> Mutlu on kişi abonelik yolluyor. Kankam çok teşekkür ederim. Eyvallah. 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 Kasene bereket. Arif abinin maşallah dedi beş dakika yaşamadı. Lan dur sakin. Güzel. O ne aga. Ben de Rise'e girdim. yirmi level oldum. Millet taş baltam. <laughs> Noise'um hoş geldin. Dragon Axe gelmedi. on sekiz mi var Eko'da? Victendis mi be? on üç tane. Uf, uğurlu sayım. Geliyor mu bir şeyler? Uf. Geç. Tek kutu kankam. Tek kutu klandaki drop. Ya mage'ini mage kere be. Warbow. Not bad. Herkes bir günü kaldı abi.
Çakma Arc Sword. Çakma bilmem ne. Safir geç. Hadi güzel bir şey. Hadi güzel bir şey artık. Ma. Hadi. Abi sokuşturacağım şimdi Falhigan'ı ha. Oğlum. Çakma Arc satıldı. Rak'tan geldi. <laughs> Ne o? Warlock Earring mi? Aleykümselam Nenesi Crazy, hoş geldin kankam. Abi kutu kırıyoruz şu an kılanca. Aha! Ananı fire bir de. Çok iyi. Çok çok iyi. Devam devam. Üf, üfle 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 soğutma. D C'si de geldi. Valla fire güzel oldu ya. Çok tatlı. Bütün kasayı sen kazandın kanka. Herkes sana veriyor şimdi her şeyi. <laughs> Kanka bir baksana kaç paraya. Ben bakamıyorum şu an, alt tab atamıyorum da. Sana zahmet bir bakıversene. yedi G B'si vardı herhalde değil mi? altı yüz seksen M çok iyi ya. Burak'tayız abi. Kaç tane? on sekiz kutuda Burak'ta var. Kanka cevap vereceğim. Şu kutular bir bitsin. Glory'leri kıralım. Hepinizi okuyacağım. Burak Reis'teyiz bakalım. Imperial kolluktan başladı. Rock kolluk. Koldan gidiyoruz abi. İnşallah sonu kötü olmaz. Bu arada yayın kalitesi kötü olabilir. Yayın... O ne? Oğlum earring attı sandım. Hadi bakalım. En iyi bow hangisi şu an? Penetrator. Ondan sonra da benim gözümde Vixen Kalep. Güzel. Oğlum herkes unique aldı lan. Dombil hoş geldin kanka. Sinir yapma. Okuyacağız. Hepsini okuyacağız abi. Bugün bol bol vaktimiz var. Muhabbet edeceğiz. Koca başlı gözlük çıktı. Alın vallahi güzel abi. Alt taraf şu an deliriyor. Değil mi? Boncuksuz geçse şaşardım zaten. Tamam. Hadi kemik. iki tane kaldı. Üflemelik bir şey at bari yalandan. Penetrator gelse komple geçerim Archer. Hiçbir umurumda olmaz Priest. Ah ulan. Rengi tutmadı. Pendant attı da. Agalar elinize kolunuza sağlık bu arada. Güzeldi ya. Güzel keyif aldık.
Evet dostlar, fikirlerinizi merak ediyorum açıkçası. seksen beş doksan civarı kutu kırıldı ve düşen droplar bunlar. Sizce Glory Chest hak ettiği değere sahip chest mi, yoksa dalga dümen dolu yine insanları batırmaya oynayan bitik bir <laughs> chest mi? Bunu sizler yorum kısmında yazın. Not olarak bazı arkadaşlarımız tek kutudan Ancient Sledgehammer, Sword of Terror tarzı eşyalar alıyor. Yani onların şansından istiyorum açıkçası ama işte biz de gidiyoruz Basic Attack scroll'ları ya da işte Elite Priest chest'leri falan topluyoruz. Onlar da kaymağın oluyor. Neyse. Tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.